Yok abi. Yok. O açmış Azerbaycan bayrağını. Ne açıyorsun abi? Ne açıyorsun? Bana bir ekmek verir mi? Ben aç kalsam Azerbaycan'da beni ekmek var mı ekmek? Bana ekmek verir mi? Bak ben bir tane simit yiyorum, simit, simit. Simit yiyorum ya, simit. Sabah akşam her gün simit yiyorum. Param olursa bunu yiyorum. Param olursa yiyemiyorum.
Tamam abi. İnşallah biri yardım eder abi.
Ben konuşamıyorum abi.
Sesini duyurur. Tamam. Maskeyi kaldıralım abi.
Konuşamıyorum ben. Ben şu ekmeği yiyorsam şu simidi. Ben böyle dünyada, böyle hükümetin de, böyle de. Ne diyeyim? Sokakta kaldık ya.
Tamam abi.
Böyle dünya, böyle bir şey var mı abi? Ben açım diyorum ya. Bana sahip çık. Suriyeliye değil, Afgana değil. Bana sahip çık, bana, bana. Bana. Türk milletiyim ben. Ben bu askerliğe, vatana askerlik yaptım ben.
Tamam abi. Tamam abi, sakinleş biraz. Tamam. Yayınlayacağım abi, tamam. Sakinleş.
Boş ver abi. Ben şu kuru ekmeği yiyorsam, ekmeği yiyorsam, bana ceza sahip çıkmıyorsa, ben bunu askerlik yaptım ben millete, bayrağa, toprağa. Sene 95. Teröristler çalmıştım ben ya. Teröristler. Bana kim sahip çıkacak? Benim evim yok, barkım yok. Sana